Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün yazım yanlışının yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm olduğunu unuttum. Galiba 12 falan olması lazım. Benim nacizane fikrim, bu videoyu edebiyat sınavından önce izlemeyin. Yani Türkçeniz falan bozulabilir, sonra düşük puan alıp ulan Görkem senin falan demenizi istemiyorum. Selam, neredesin? Yıl olmuş 2022, hala SLM yazıyorlar ya. SLM ne lan? Yani biz SLM'yi en son Facebook yıllarında kullanıyorduk. O da yani 2012 falan. Evdeyim dayı, ders çalışıyorum. Allah zeyin açık ligi versin inşallah. Allah zeyin açıklığı versin. Ya hızlı okuduğunuz zaman anlaşılıyor bakın. Allah zeyin açıklığı versin. Bakın Türkçenin bug'ını bulduk işte. Sen ne istin Tuburk? Efes bilisen? Yok bilmiyorum. <laughs> Oğlum şive başka bir şiveye dönüştü. Acil 0 RH pozitife kan lazım olan arkadaşlar ulaşın. Oha! Cümlenin anası. Arkadaşlar Türkçe burada vefat etti. Tekrar okuyoruz. Bir de normal bir şekilde okuyalım. Acil 0 RH pozitife kan lazım olan arkadaşlar ulaşın bana. Yalnız kardeşimizin kombini 10 numara. Biren seslerim gezmede. Şimdi bunu okuyunca aklımda bir sürü soru işareti oluştu. Birincisi, bir insan bunu niye duruma atar veya yazar? İkincisi, biren ses ne ama? Efendim biren sesim. Allah dayım etsin. <laughs> Bizim tarlalar Kevser dönüşe gitmiş. O kim? Devlet Kevser dönüş yapmış. Kentsel dönüşüm yani. Kafamda
Kentsel dönüşümler.
Bıraksanız açısından hiç kıra hiç kıra ağlayacak burçlar. Aslında her şeyi yargılamamak lazım. Belki klavyeleri otomatik düzeltmiştir. Öyle bir şey olsa hiç mi okumuyorlar sonradan ama? Hayır, onları da savunmak istiyorum. Savunamıyorum. Allah'ın verdiği güzel linklere şükürler olsun. Tövbe estağfurullah ya. Ne Trendyol linki mi? Kar dolabı 850 lira. Oha, kar dolabı çıkmış. Ya ben Mersinliyim. Karı bilmem ama güneş dolabı var mı? Vay, Frida Kahlo. Bayılırım bu adamın kitaplarına. Hangi kitap bu? Allah'ım.
Sebzeci geldi, marketçi geldi.
Sayın Burger King patatesle kozuydu ve yakavaş geldi. Anlamıyorum efendim. <laughs> Ulan yemek yerken yazmış. Reisim sen mi? Ne yazmış lan bu? Resim benim. Ayaş kaç? 19. Hangi ülke? Türkiye. Trakya diyecektim ama. Neden yazın bozuk? Okula mı geldik? Squat game oynamaya mı belli değil. Squat mı? Evet arkadaşlar, her gün squat yaparsanız kalçanız sıkılaşır. Pardon, bench press game'i de var mı? He, çok komik. Evet bitti. Bugün de ne gündü. Hak ettim bir trek suyu. Lan doğrusunu unuttum lan. Harbi doğrusunu unuttum. Nescafe Classic. Abi Nescafe'yi doğru yazmış. Klasiği nasıl doğru yazmamış? Kozan Kalesi'nde menenjit kahvesi keyfi. Bakın şurada bir detay var. Cüzdanı skinny giydiğiniz bir kot pantolona arka tarafa koyduğunuz zaman böyle yap gibi arkada gözüküyor. İğrenç, hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum böyle olduğumu. Bakın bütün adamın vücudu bozulmuş ama. Bir tane çocuk okulda laboratuvarda fotoğraf atmış. Babası böyle emoji bırakmış. Annesi de demiş ki anasının kuzusu kimin DNA'sına bakıyorsun? Artık herkes İngilizce konuşacak. Ulan önce bir Türkçe öğren. Herkes. Monica Lisa tablası gibisin canım, muhteşem poz.
Kültür desen var. Kakao yerine Nesquik koysan olur mu? Nesquik. Sonunda Katabokye'ye gittin. Afiyet. Kuafere. Kuaför. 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 Yalnız mekan süper lan. Hodri Meydan aşortmancı. Yalnız eşofmancının ismine bak. Hodri Meydan. Arkadaşlar bu videoda o kadar çok yazım yanlışı var ki bazen tepki bile veremiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Tanışalım, İstanbul'dayım, bekarım. 2 artı 5 demiş. Biliyorum, şoförüm, bekarım. Okuma yazma bilip bilmediğinizi teyit etmem gerekiyor. 2 artı 5 7. Evlisin mi? Evlisin mi? Lütfen robot olmadığını doğrula. Evlisin mi? Bir de cevap veriyor ya. 7. Siverek ayrılanlar. Şimdi severek mi? Tuvaletimizi temiz kullanalım. Fisonu çekelim. Mesai ve Ronaldo. <laughs> Ronaldo. Arkadaşlar benim en sevdiğim futbolcu Domaldindo. Pardon, Ronaldinho'ydu. Kızlar nokta koyun. Beğenirsem ekleyeceğim. Allah! Dayımızdaki alfalığa bakın. <laughs> Ay gülmekten karım ağırdı. Karın mı ağrıdı? Bina sakinlerin dikkatine. Balkanlardan sigara izmariti atmayalım. Balkanlardan gelen soğuk sigara izmaritleri. Bir tane kız Instagram'a story atmış ve 144 piksel yazacağına 144 HP yazmış. Şimdi health point mi, horsepower mı? Dobarla, bırakma kendini. <laughs> Bu bir okulun tablosuna asılmış galiba. Yani benim okuduğum okulda böyle bir şey görürsem, ama okulda olmayabilir şimdi yani. Bilemiyoruz. Her neyse, umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Video kısa olduysa kusura bakmayın çünkü internet üzerinde o kadar fazla yazım yanlışlarına baktık ki kalmadı fazla, o yüzden bana küfür etmeyin. Bir şey söylemek isterseniz Instagram DM'e beklerim. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.